Kızım. Yağmur yerde uzanma kızım.
Efendim baba.
Geç halının üzerine geç, hasta olacaksın ya.
Tamam baba.
Yapma böyle şeyler kızım ya. Yaprak ne yapıyorsun kızım?
Kardeşiyle oynuyor.
Aa, kalyoyla oynuyor. Aa, o da ne Yağmur?
Aa.
Yağmur.
Efendim?
Bu ses odandan mı geldi senin?
Evet. Sanki odamdan ses geliyor Yaprak. Kalk kalk.
Kızım bir şey söyleyeceğim. Kim var yukarıda ya? Arkadaşın falan yok değil mi?
Bilmiyorum baba. Hayır hayır, arkadaşım gelmedi ki benim bugün. Yaprak kalk bir bakalım ya.
Yaprak. Gel gel.
Acaba yukarıda kim var?
Bence de. Durun bir dakika, durun bir dakika. Bu şekilde gidemeyiz.
Önden sen git baba.
Önden ben gideyim, siz arkadan gelin, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı Yaprak? Bekleyin şimdi. Bekleyin, evet. Merdivenlerden çıkıyoruz şimdi hızlı bir şekilde. Gelin. O da ne? Ah, kapı açılıp örtülüyor Yağmur.
Ya baba sesler geliyor.
Kapı açılıp örtülüyor.
Hadi baba hadi hızlı.
Yavaş yavaş gelin.
Hadi gel Yaprak.
Aa, o da ne ya?
Rüzgardan falandır ya en fazla.
Yok kızım, sesler geliyor resmen. Rüzgar şey değil bu. Gelin gelin, yavaş gelin. Aa.
Yaprak ya. Acaba odamızda kim var? Çok merak ettim.
Bilmiyorum. Dur, kapıyı kilitleyeceğim üzerlerine. Oturun burada, oturun burada.
Hadi gel Yaprak oturalım burada.
Yaprak, oturun kızım burada.
Baba sen bize söylersin tamam mı kim var kim yok.
Tamam, merak ettim ben de ya gerçekten. Kim var acaba içeride?
Hadi baba hadi biraz hızlı ol.
Eminsin değil mi? Arkadaşın falan gelmedi.
Evet evet gelmedi bugün hiçbir arkadaşım.
Kim acaba ya? Şimdi kapıyı açıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Siz burada böyle bekleyin. Evet, kapıyı açtım. Aa Yağmur, iki tane misafirim var. Bak bak bak.
Aa bakayım. Kedi ne kadar tatlı baba. Ya baba şu kedi çok tatlıymış.
Kızım nasıl girdi bunlar odana?
Benim olabilir mi?
Ya Yağmur bir saniye, ama bunların kesin sahibi vardır kızım ya. Ay.
Ama keşke benim olsaydı ya. Çok tatlı.
Nasıl anlaşıyorlar birbirleriyle değil mi? Bu kadar güzel anlaşıyorlar.
Baba. Evet.
Aferin onlara ya. Heh.
Baba belki onlar susamıştır. Ben onlara süt falan getireyim mi?
Ya getirirsin getirirsin. Bir dakika, renklerine bak. Ne kadar renkleri güzel Yağmur.
Ya evet, sarı renkli kedi çok tatlı ya.
Çok beğendin değil mi?
Rengi çok güzel, evet, köpek de çok tatlı.
Ya köpek de çok tatlı duruyor yalnız.
Evet ya, keşke ikisi de benim köpeğim kedim olsaydı ya. Çok güzel olurdu.
Bilmiyorum ki acaba sahipleri var mıdır bunların Yağmur ya?
Ya sahipleri de olabilir bence. Onları sahiplerine ulaştırmamız gerekiyor.
Öyle doğru söylüyorsun da bunlar sanki böyle acıkmış mı, susamış mı?
Su getireyim bence ya ben bu kedi ve köpeklere.
Nasıl? Su mu getireceksin?
Evet.
Hadi bir su getir bakalım, ilk başta bir su verelim biz bunlara. Yaprak nasıl, beğendin mi kızım? Çok tatlılar değil mi? Çok cici duruyorlar değil mi kediyle köpek? Heh, geldin mi Yağmur?
Sular geldi.
Aferin sana, aferin sana. Hadi bakalım suları da koy önüne.
Ama baba neden sularını içmiyorlar?
Ben de anlamadım ki, susamadım acaba bunlar ya?
Baba, köpekler gevrek yer mi? Kediler gevrek yer mi?
Bilmiyorum, yer belki, çünkü mamaya çok benziyor da bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim?
Bunlar nereden girdiler kızım içeriye?
Bilmiyorum ya. Hemen sahiplerini bulmamız lazım ama.
Sahiplerini bulacağız da nasıl bulacağız bilmiyorum ki ya. Acaba isimleri yazıyor mudur üstünde?
Bilmiyorum, tasması falan mı acaba ya?
Bilmiyorum. Onlara bakmak lazım da bunlar neden su içmiyor onu anlayamadım ya.
Bilmiyorum, acaba neden içmiyorlar?
Yağmur. Yağmur bence sen suları alalım tamam mı? Sen bize gevrek getir, suları alalım oradan tamam mı kızım?
Tamam baba.
Yaprak bunlar susamamış. Evet bunlar susamamış kızım ya.
Baba.
Yağmur getirdi mi? Aa.
Baba evde gevrek kalmamış.
Hadi ya.
Evet baba, sadece poşeti kalmış ya.
Ne oldu kızım?
Baba, abi mama.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Biz en iyisi hadi. Yağmur kardeşin de al.
Baba.
Bir şey söyleyeceğim. Gidelim mama almaya gidelim tamam mı?
Efendim?
Mama almaya gidiyoruz.
Tamam baba, hadi gel.
Hadi kalk Yaprak.
Hadi kalk Yaprak.
Hadi acıkmışlar bunlar belli susamamışlar çünkü. Biz en iyisi mama alıp gelelim. Hadi bakalım.
Evet. Mama almaya gidiyoruz Yaprak, hadi gel.
Hadi besleyeceğiz sonra onları.